Arkadaşlar, şimdi sizinle bugün güzel bir tane kahvaltı izleyeceğiz ve bugün benim arkadaşım Nisan misafirliğe gelecek bize. Hemen gidip bir dolaba bakalım. Bir şeyler var mı yoksa gidip markete. <laughs> Şuraya başlayayım. Çık çık çık. <gasps> Dolapta hiçbir şey yok. Buldum. Hemen gidip şu dolabı kapatayım. Kilidini yapayım. Tamam. Hemen koş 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 koş. Bakayım. Buldum çok şükür. Koyayım şunun içine. Şeyi alalım. Aa, burada ne güzel şeyler varmış. Şu çok lazım. Hızlı koy. Şu. Aa. Tamam. Wait. How are you? Ay şu çıkmıyor. Eve gidince çıkartayım. Tamamdır. Şimdi hemen şunu şöyle şey yapalım. Evet. Hemen şunu şöyle şuraya dökeyim. Evet. Şöyle koyayım. Tamam. Abla bakar mısın? Efendim. Ne istemiştiniz? Ben mi? Evet. Sen şurayı şey yapar mısın? Olur. Bip. Şunu alalım. Bip. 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 Ücretiniz 50 TL. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler. Şöyle hemen eşyaları koyalım. Böyle bir tane şey almış. Buyurun. Teşekkür ederim. Geldim. Bakayım saate. Geç kaldım. Hemen gitmeliyim. Akşam gelecekti. Of, böyle çıkarmayın. Bakayım. İçine düştüm. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan bana?
Ama boş ver. Hemen şurayı şöyle dökeyim. Abartayım. Sepeti de götüreyim geri vereyim ya. Neden getirmişim ki ben? Bu sepetinizi getirdim. Teşekkürler. <laughs> Aa, geç kaldım. Şu ne? Aa, böyle bir tane bu dolaba koyulmalı. Aa, bu da dolaba. What? Ah, kakao. Bunu da şöyle dolaba koyalım. Şuraya bir tane kek. Bunu da koyak. Ah, bu benim oyuncak almıştım kendime. Şöyle bir tane mam. Bunlardan zaten param götürüyü koyayım. <laughs> Anam içine sıkıştım. Anam. Ne oldu lan bana? La param yok. Düşmüş şuraya. Koydum. Tamam hemen koşayım. Aa. Anam bakayım kaçtı. Şimdi şunu şöyle çekelim. Şu tabağı şöyle koyalım. Tamam, şimdi gidip dolaptan bir şey alalım. <laughs> Şu saate bakayım. Anam geç geldim. Şöyle bir tane bu bizim kek koyacağız. Şuraya tabağa koyalım. Kakao. Şimdi pasta yapacağım. Tamamdır. Ay birazcık şarkı söyleyeyim ya. Şimdi koyalım şimdi. Şimdi şarkı söyleyeyim birazcık arkadaşlar ya. Yumurta şimdi alalım. Yumurta ne lan? Heh. Çıkışt. Çıkışt. Bir tane daha. Çıkışt. 4 tane koyayım. 2 3 4. Şimdi bunu dolaba koyalım. İnşallah bir daha dolaba sıkışmam. Tövbe estağfurullah. Şimdi ne katacaktım? Tuş. Çıt çıt çıt.
Son bir kere tek kaldı, inşallah dolaba sıkışmam. Anam beni koyu. Çikolata tamam, döktüm. Anam yine sıkıştım. Lan ben sıkışma dedim ben. Şimdi ne? Bir tane çayı koyayım, demleyeyim. Şöyle. Tamam, kapağını açalım. Ay dolaptaydı onun şeyi. Anne ben dem yaktım mı? Yok. Çık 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 çık. Şimdi hem yemek yapacağım hem şarkı söyleyeceğim. Anne ben dolabı kapattım mı? Ben dolabı kapattım bakayım. Çık çık çık. Kapattım. Şimdi ne? Şimdi karıştıralım. Makine alayım. Şimdi karıştırayım. Tamam. Şimdi şimdi çok güzel. Çok güzel oldu. Tamamdır. Ay, dur. Şunun üstüne çikolata sosu dökeceğim. Şimdi bunu alıp bu keki fırına atalım. Fırın. Aa, neredeydi? Ah, şurada. Koş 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 koş. Ay ay. Çıt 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 çıt. Tamam, fırın hazır. Of, tamamdır. Biraz bekleyeyim. Ben de oraya kokoyu hazırlayayım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Karıştıralım. Tam da koku oldu. Çok güzel kokuyor fırındaki. Galiba pişti mi?
Tamamdır. Pip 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 pip. Barbie söyleyeceğim yine. Bakayım. Tamam. Tamamdır. Şimdi şunu şuraya koyayım. Bu arkadaşımın olsun. Bu da benim olsun. Kaşıklarımızı yıkayalım. Piş piş. Hemen. Aa. Bıt bıt. Kaşık. Bakayım. Çok belli. Kapatalım. Şimdi. Ay şunu koyayım yerine. Çayı kapattım ben. Şimdi şunu alalım. Yıkayalım. Tamamdır. Zaten tamam. O şimdi bir yerden geliyor. Tamam, şimdi bunları dağıtalım. Hoppa. Tamam. Pastamı da alayım. Ay. Tamam. Bir saate bakayım ben. Belki sonra gelir. Biraz tamam, şimdi birazdan gelir. Ay şu arkadaşım şu an gelecek. Ding dong. Kapı çaldı. Koş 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 koş. Çıkış. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hemen şöyle oturayım ben. Sen gelene kadar ben bir şeyler izlemiştim. Ne? Şöyle oturayım. Şimdi gidip ben alayım da geleyim. Al bakalım. Bu senin. Kaşın nerede?
Burada. Tamam. Bekle. Bu da şimdi pembiş çayın. Şöyle koyayım çayını. Aa, bu da benim. Tamam. Şöyle. Bu da benim çayım. Tamam. Kas kaşığım. Nyam, nyam. Of, çok güzel. Nyam nyam. Çok güzel. Nyam. Nyam. Ben doydum kanka ya. Bekle. Sen burada bekle. Biraz televizyon ben burayı hemen eşyaya götüreyim. Dolaba koydum.
Çok oldu, yeter.
Bekle. Şu kaşıkları da alayım. Şimdi yıkım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Size son bir şarkı söyleyeceğim. Beni de çek. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bye bye. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Bye bye. Çık çık.